Sivas Kongresi'ydi dostlarım. Sivas Kongresi. Hepsi tanıyor Mustafa Kemal'i. Nereden? Çanakkale'den. Yeni öykülerle yeniden birlikte. Balıkesir tarihiyle, coğrafyasıyla ülkemizin en güzel kentlerinden biri. Ülkemizin değil, dünyanın en güzel kentlerinden biri. Hatta Balıkesir'in sahip olduğu coğrafi zenginlik dünyadaki ülkelerin yarısında yok. Bu yüzden burada olmak, Kuvayi Milliye'nin kentinde, Kurtuluş Savaşı'mızın en büyük direnişlerin yaşandığı bu güzel kentte olmak benim için büyük bir onur. Bayramlarımız, kutlamalarımız yeniden Balıkesir'de insanların bir araya geldiği, mutluluk içinde yaşadığı günlere döndü. Hep diyorum bizim kumaşımız çok güzel. Atatürk'ün dediği gibi asil bir milletiz. Ben bütün Balıkesirlere çok teşekkür ediyorum. Son sözüm şu olsun. Bir milletin zenginliği hisse senetleri değil, hissi senetleridir. Hissi senetlerimiz, hissi senetlerimiz Balıkesir'de yeniden değer kazanmaya başladı.